Bu videoyu izledikten sonra vücudunla beraber hayatını da değiştirmek için neredeyse gerekli her bilgiye sahip olacaksın. Kilo vermek ve daha fit olmakla alakalı aklıma gelen her şeyi sana bu videoda anlatacağım. Evet, başlıkta da gördüğün üzere ben eski bir şişkoyum. <laughs> Şu an spor hayatıma entegre ettim. Sporcu bir yaşam tarzına sahibim ve daha da ileri giderek personal trainer'lık sertifikası aldım. PT olacağımdan değil bu arada. Sadece sevdiğim bir alanda daha bilgili, daha bilinçli olmak istedim. Bu yüzden de ders aldım, sertifika aldım ama amaç sertifika değildi yani. Tamamen bilgiydi. Hala çalışıyorum, araştırıyorum bu konular üzerine. Dolayısıyla eğer sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorsan ve daha fit görünmek istiyorsan doğru yerdesin. Disiplinli olmayı seviyorum. Bana yararı olmayacak şeylere hayır diyebilmeyi seviyorum. Ve spor yapmanın bana kazandırdığı bu özellikleri hayatımın diğer alanlarında da olabildiğince kullanmaya çalışıyorum. Peki bu halden bu hale nasıl geldim? Önce sana biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ben yemek yemeyi her zaman sevdim. Küçüklüğümde hep kiloluydum. En iyi ihtimalle skinny fat dediğimiz o boktan vücut tipine sahiptim. Okulda hep öğle molasında yemeğe çıkardık, yemekhaneye çıkardık. Ben her zaman iki tabak yerdim. Yani kuru fasulye, pilav, üf asla affetmem. Bir de ekmekle. Yanında ekmek olacak. Yemek yerdim, bunları bir de ekmekle yerdim. Çoğu kişi ölüm tehlikesi geçirmiştir. Kimi trafik kazası yapmıştır. Kimi tehlikeli bir şekilde düşmüştür. Ben mi? Hayır, ben öyle değil. Oğlum ben hamburger yerken ölüyordum lan. <laughs> Ben hamburger yerken ölüyordum. Küçüğüm, annem mutfakta, salonda oturuyorum. Çizgi film yerken hamburger yiyeceğim. En kötü ne olabilir değil mi? Neyse oturdum televizyonun karşısına, işte ketçabı açıyorum, mayonezi açıyorum, çöpleri atıyorum. Her şey mükemmel olmadan yemeğe başlayamam bir kere. Kurt gibi açım ama. Neyse hazırladım, başladım yemeğe. İşte patatesi ketçaba ban, üzerine hamburgeri ye, sonra soğan halkası, sonra kola. Combo yapmam lazım çünkü hani Nirvana'ya ulaşamam yoksa. Kombolamam lazım yediğim şeyleri. Sonra hamburgerden öyle bir ısırık aldım ki neredeyse bir de çiğnemeden yutmaya çalıştım üzerine. Tam yutacak gibi oldum. Gırtlağımda kaldı hamburger. İnmiyor aşağı. Her zaman soğukkanlı olmuşumdur. Küçük olmama rağmen o zaman da soğukkanlılığımı korudum. Dedim ki kendime içimden, üzerine bir kola iç. Asitli zaten. Biraz erir hamburger, daha rahat yutarsın. Lan kolayı bir içtim. Hamburgerin üzerinde kaldı kola. Gırtlağımda öyle bir lokma var ki. Kola aşağı inmedi. Kaldı, hamburgerin üzerinde kaldı. İşte şimdi panikleme vakti. Boğulacağım lan, ölüyorum oğlum. Hani saliseler içinde düşünürsün ya, aklından düşünceleri geçirirsin. O an bak şunu düşündüm. Ulan Baran, böyle mi ölecektin? Bunu düşündüğüm an annemin yanına koşmaya karar verdim mutfağa doğru. Tam kalkarken ağzım da full dolu zaten. Bir kalktım canavliyle, hamburger ağzımdan dışarı fırladı. Kolalar burnumdan akıyor falan. O sıralar çarşamba günü en sevdiğim gündü haftada. En sevdiğim. Çarşamba ne lan? Hafta ortası. Kim sever çarşambayı? Bak neden severdim biliyor musun? Çünkü biz her hafta fix çarşamba günleri Avrupa Yakası izleyip hamburger yerdik. İşte benim çocukluğum bu şekilde geçti. Asla doymayan bir gırtlak ve bunun sonucunda oluşan rezalet bir fizik. Şimdi anlatmaya çalıştığım şeyi anlıyorsun değil mi? Eğer ben bu hale gelebildiysem sen de gelebilirsin. Gelebilmelisin. Sadece gerçekten istemen gerekiyor. Ve şunu da söylemem lazım. Anlatacağım şeyler gerçekten zor değil. Sporla alakalı hiçbir tecrüben yoksa başta karışık gelebilir ama inan öyle değil. Yani dünyadaki birçok insan bu anlattıklarımı yapıyor. Sen niye yapamayasın? Hayatını değiştirmekten bahsediyoruz burada.
Daha disiplinli olmaktan, daha güçlü olmaktan, daha iyi görünmekten. Ya ayrıca diyetisyenlere, personal trainerlara binlerce lira para saçmanı istemiyorum ya. Çünkü bunlar basit şeyler, bunlar için para verme. Peki nereden başlayacaksın? Önce şunu bir anlaman lazım. Bizim mantıken hedefimiz kilo kaybı değil, yağ kaybı. Senin bu süreçte kas kaybetmeden, hatta kas ekleyerek yağ kaybetmen gerekiyor. Amaç tartıdaki sayıyı aşağı çekmek değil. Oradaki sayı bir illüzyon. Hiçbir anlamı yok. Yani iki insan aynı boyda ve aynı kiloda olabilir ama bambaşka gözükebilir. Bunun bir yaşam tarzı olduğunu ve bunun böyle devam edeceğini kabullenerek başlaman lazım işe. Bunları duymak seni korkutmasın. İzin ver bir anlatayım. Çünkü eğer bu hayatı benimsersen daha mutlu olmama ihtimalin %0. Bak bir değil 0. Sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemediğin sürece kısa dönemde yaptığın bir diyetin hiçbir anlamı yok. Çünkü diyet sanılanın aksine böyle belli dönemlerde yaptığın ve sevdiğin yemeklerden kendini uzaklaştırdığın bir dönem değil. Diyet basitçe beslenme programı demektir. Yani kendine uygun bir beslenme programı hazırlayacaksın ve bunu sürdüreceksin. Bir iki ay değil, yaza kadar değil, bir dönem değil, her zaman. Bunu bir ay yapıp bırakırsan verdiğin kiloları fazlasıyla geri alırsın. O yüzden bir kere bir ayda 20 kilo vereceğim diye bir şey yok. Bunu bir unut. Bunu çevrende yapan olmuştur. İşte bir ayda 10 kilo verdim abi falan. O 10 kilonun çoğu su. Yağ değil. Bir anlamı yok yani. Diyeti bıraktığın zaman hepsini geri alacaksın tekrar. Bir haftada 10 kilo yağ vermek biyolojik olarak imkansız bir şey zaten. O yüzden bu durum biraz kolpa yani, göründüğü gibi değil. Eğer çok hızlı kilo verirsen yağ kaybedeceksin tamam, ama bununla beraber kas da kaybedeceksin ki bu istediğimiz en son şey. Çünkü kas kazanmak çok zorlu bir süreç. O yüzden en büyük hedef yağ kaybederken kas kazanmak ya da en azından kas kazanmasan bile kas kaybetmemek. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki antrenman yaparak. Sadece kardiyo değil, sadece ağırlık antrenmanı değil, ikisi birden. İkisinin kombinasyonuna ihtiyacın var. Çünkü ikisinin sana bambaşka faydaları olacak. Ağırlık kaldırmaya yani direnç antrenmanları yapmaya başladığın zaman zaten eğer kilo vermesen bile bir iki ay içerisinde vücudun şekillenecek, daha iyi görüneceksin. Ve kardiyo yaparak daha fazla kalori harcayacağın için yağ yakım sürecini hızlandırmış olacaksın. En ideali haftada 4 veya 5 gün ağırlık idmanı, kalan 2 veya 3 gün kardiyo yapmak benim için. Tamam, antrenman yapacağız ama nasıl besleneceğiz? Dediğim gibi kendine bir diyet programı hazırlayacaksın ve bununla beraber yağ kaybı için kalori açığı oluşturacaksın. Yani bu işte ciddiysen, iyi görünmeyi gerçekten kafaya koyduysan kalori hesabı yapman gerekiyor. Sanırım artık herkes kalori hesabının ne olduğunu biliyor. Bunu yediklerini girdiğinde hesaplayan uygulamalar var. Onlardan yararlanabilirsin. Veya internetten yediğin besinlerin kalorilerine bakıp kendin de hesaplayabilirsin. Tamam, kalori hesaplayalım ama ne kadar kalori alacağım günde? Bunu bazal metabolizmana göre belirlemen gerekiyor. Bazal metabolizma kısaca senin canlı kalmanı sağlayan metabolizmadır. Yani sen bir gün boyunca oturdun, yatıyorsun yani hiçbir şey yapmıyorsun. Ona rağmen vücudun hayati faaliyetlerini devam ettirebilmesi için enerjiye ihtiyacın var. İşte sadece canlı kalmak için yaktığın kaloriye bazal metabolizma hızı deniyor. Sen bir günde ne kadar kalori alman gerektiğini buna göre belirliyorsun. Bunu hesaplamak için kullanılan bir formül var. Şimdi ekrana koyuyorum ama bunu otomatik olarak internetten de hesaplayabilirsin. İşte şimdi asıl can alıcı kısma geliyoruz. Bu aşamadan sonra şunu yapacaksın. Senin diyelim ki kilonu koruyabilmek için 2700 kalori alman gerekiyor günlük. Sen mevcut kas kütleni koruyarak yağ kaybı elde etmek istiyorsan Günlük kalori ihtiyacından 300-500 kalori daha az tüketmen gerekiyor. Yani eksi 500 kaloriden 2300 kalori tüketmen gerekiyor. Örnek olarak 2700 demiştik ya. İşte sen bunu yaptığında kalori açığı oluşturmuş oluyorsun. Bu aşamadan sonra neler yiyeceğini belirlemen lazım. İşte çeşitli protein, karbonhidrat ve yağ kaynakları var. İşte tavuk, pirinç, kuru yemiş gibi. Ben tavuk açıkçası çok fazla önermiyorum. Çünkü hepsi hayvan gibi hormonlu. Mesela 100 gramında 24 gram protein olduğu söyleniyor. Ama ben asla inanmıyorum yani buna. Bence yediğimiz tavuklarda hiç o kadar protein yok yani. Eğer yiyebiliyorsan hindi ile beraber kırmızı et tüketmeni öneririm sana. Tavuk tabii daha bütçe dostu ama kötünün iyisi. Bunun yanında ton balığı güzel bir alternatif olabilir. Haftada 2-3 öğün tüketebilirsin ton balığını. Ama daha fazlasını tüketme çünkü demir bakımından çok zengin ton balığı. Demir fazlalığı da biraz sağlık için sıkıntılı. Bezelye yine güzel bir alternatif olabilir protein kaynağı olarak. Bitkisel bir protein kaynağı. Karbonhidrat olarak tabii ki pirinç. Ben yasmin pirinç kullanıyorum. Çünkü yasmin ve basmati pirincin glisemik indeksi baldodan daha düşük. Glisemik indeksi yüksek besinler vücutta insülin salgılanmasına, daha fazla salgılanmasına sebep oluyor ki bu da yağlanma demek zaten. Ama çok büyük bir sorun değil tabii ki. Yani saçma sapan fast food yiyeceğine tabii ki baldo pirinç ye. Alternatif olarak patates olur, makarna olur, bulgur olur, mercimek olur. Hangisini seviyorsan artık. Yağ olarak da en iyi seçenekler Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı ve kuru yemişler. Kilo vermek istiyor olsam bile sağlıklı yağlar almak, testosteron başta olmak üzere ki testosteron zaten kas gelişiminde kilit rol oynuyor. Hormon üretiminde çok çok önemli. Bunların yanında gün içinde sebze ve meyve tüketebilirsin artık ne seviyorsan. Özellikle sebze ne kadar yersen o kadar iyi diyebilirim. Yani sporcuların dilinde hep tavuk pilav var ama salata diyenini duymadım. Yani benim vlog videolarına bakarsan da hep bir sebze vardır öğünlerin yanında. Yani özetle ne yemek istediğini belirleyip arada bir denge kurman gerekiyor. Her gün vücut ağırlığının kabaca 2 katı protein alıyorsun. Gram olarak yani. Kalori açığı oluşturuyor olsan bile bu değişmiyor. Protein çok önemli. Kas kaybetmemek ve kas gelişimi adına. Kalori ihtiyacının yarısı kadar karbonhidrat alabilirsin. Yani az önceki örnekte 2300 kalori demiştik ya. Atıyorum yani 1150 kalori alabilirsin karbonhidrattan sadece. Alman gereken kalorinin %20'si kadar da sağlıklı yağ aldın mı tamam. Bitti bu kadar işte. Artık her gün aynı şeyi yaparak, bak gitgide her gün daha fazlası değil, her gün aynı şeyi yaparak her geçen gün daha iyi bir fiziğe sahip olabilirsin. Bütün makroları gram olarak örnek vermek istemiyorum çünkü herkesinki farklıdır. Bunu kendin hesaplayıp kendi ihtiyacını bulacaksın. Ki bunları dediğim gibi internetten de yapabiliyorsun. İşte web siteleri var bazı. Boyunu giriyorsun, kilonu giriyorsun. O otomatik olarak hesaplıyor sana. Bu söylediğim miktarlar kişiden kişiye değişebilir ama ben kafanı karıştırmamak adına hani örneklendirmek istedim sadece. Yani işin mantığını gösteriyorum yani. Her neyse bundan sonra sadece idmanları kaçırmamak ve kalori takibi yapmak kalıyor. Bu kadar basit yani. Şimdi gelelim cheat meal konusuna. Cheat meal'ın metabolizmayı hızlandırdığını ve bunun sonucunda yağ yakımını arttırdığını söyleyenler var. Şimdi bu çok tartışmalı bir konu. Şöyle özetleyeyim ben sana. Cheat meal evet metabolizmayı hızlandırır ama sadece 24 saatliğine ve %5 ile %10 arası kadar. Yani bu hızlandırma gözle görülür bir fark yaratacak kadar büyük bir hız değil. Bu cheat meal yaparken kendimizi kandırma şeklimiz birazcık. Cheat meal'ın fiziksel anlamda sana hiçbir yararı olmayacak. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım. Bunu kabul ederek yapmak hem bunun bir ödül olduğunu anlamanı kolaylaştırır, hem de eğer baktın çok iyi gidiyorsun, sevdin de diyet yapmayı, Ama yani bu sürece başladıktan 1-2 yıl sonrasından bahsediyorum. O zaman da cheat yapmaktan seni uzaklaştırır. Ama fiziksel anlamda her türlü zararlı yani. Cheat meal'ın bence tek yararı 2 haftada bir, 3 haftada bir sevdiğin bir şey yiyerek hem kendini ödüllendirmiş olman hem de iradeni rahatlatman. Yani çünkü mesela oturup 15 dakikada yediğin hamburger hayvan gibi gluten içeriyor ve senin bir haftanı etkiliyor. Günlerce enerjin düşük geziyorsun. O yüzden cheat meal'ın fiziksel anlamda bir yararı olduğunu söyleyemem ama evet, mental açıdan insan buna ihtiyaç duyabilir. Cheat yaptığında sadece şeker tüketmemeye özen göster. Şeker çok sıkıntılı çünkü. Yağ kaybı isteyen bir insan. Hatta her insan için sıkıntılı yani. Tüketeceksen de mantıklı tüket şekeri. Yani ben mesela bu konuda şöyle yapıyorum. Mesela bir yere gitmişimdir. Orada mesela çok özel bir tatlı vardır. Normalde bulamayacağım. O zaman yiyebilirim. Tecrübe etmek açısından, yemiş olmak açısından o zaman benim için kabul edilebilir. Ama sen şimdi canın tatlı çekti diye gidip de marketten dondurma alıp çikolata alıp da yeme yani. Her türlü işlenmiş gıdadan uzak dur. Paketli olan neredeyse her şey. İşte çikolatalar, cipsler, kekler, paketlenmiş börekler, tatlılar. Bunlar çok yüksek miktarda şeker, tuz ve doymuş yağ içeriyor. İçinde doğal hiçbir şey yok. Kimyasal lezzet arttırıcılar var, tatlandırıcılar var. Yani günümüzde paketli gıdalar inanılmaz kötü. Yani tamam eskiden de kötüydü de eskiden bu kadar kötü değildi. Yine kötüydü ama bu kadar değildi. Bu ürünler çok kalorili olmalarına rağmen besleyici değillerdir. Yedikçe yiyesin gelir ama asla doymazsın. Bunlarla cheat yapıp o hakkını çöpe atmazsın diye düşünüyorum ama ben yine altını çizmek istedim. Bu diyetin ve antrenmanların sürdürülebilir olması en önemlisi. O yüzden arada bir kendini ödüllendirmen senin diyete olan motivasyonunu arttıracaktır. Ama eğer diyet yapmaya yeni başlıyorsan, spor yapmaya yeni başlıyorsan, en azından ilk bir ay veya artık nereye kadar götürebiliyorsan ben cheat yapmamanı öneririm. Yani en azından belli bir gelişim kaydedene kadar cheat yapma. Yani genel hatlarıyla iş bu kadar basit. Yani Instagram'da beslenmeyle alakalı inanılmaz detaylı videolar görüyorum. İşte bulgur vücut geliştirmede kullanılması uygun bir karbonhidrat değil. Glisemik indeksinin çok düşük olması ve sindirilebilirliğinin yavaş olması. Arkadaşlar, biz vücut geliştirme sporcusu değiliz. Eğer sen bu kadar detaya girmeye kalkarsan bu sporu yapmak istemezsin. Bunlar profesyonel adamların uygulaması gereken detaylar, senin değil. Senin amacın daha fit bir görüntü, fazla yağlardan kurtulmak, disiplin sahibi olmak, bu kadar. Yani bunu unutup detaylarda boğulursan bu işten soğursun. Sen yarışmaya hazırlanmıyorsun. Daha başka, daha önemli görevlerin var. Bu sadece bir yan görev. Yani bunun bilincinde ol. Ama şimdi eğer ben bir adım daha öteye gitmek istiyorum, yağ yakım sürecini hızlandırmak istiyorum diyorsan sana bazı püf noktalardan bahsedeceğim. Şimdi birincisi, aralıklı oruç tekniği. Intermittent fasting yani. Aralıklı oruç nedir? Günün belirli bir saat diliminde alman gereken bütün besinleri tüketip arta kalan zamanda kalorili bir şey tüketmemek anlamına geliyor. Yani sen örneğin sabah 8'de kalktın, kahvaltı etmiyorsun. Yani hemen değil. Kahvaltını öğlen 12'de yap mesela. İkinci öğününü saat 4'te ye. Son öğününü en geç 7'de 8'de ye. Ve günün geri kalanında vücuduna kalorili hiçbir şey sokma. Böylelikle tüm öğünlerini 8 saatlik bir zaman dilimine sığdırmış olursun. Ve arta kalan saatlerde vücudundaki insülin seviyesi düşeceği için yağ yakımın artmış olur. Bununla beraber sağlığına da çok fazla faydası var. Bunu istersen detaylı araştırabilirsin. Şimdi burada çok uzatmak istemiyorum. Ama genel olarak sağlıklı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Kahvaltı zaten aslında oruç açmak demek. Bak bunu her yerde duyamazsın şimdi. Kahvaltının İngilizcesi ne? Breakfast değil mi? Bileşik kelime olduğu için böyle okunuyor ama kelimeleri ayırırsan Break fast yani oruç açmak. Yani daha sağlıklı olmak için yapman gereken en basit şeylerden bir tanesi. Sabah kalk ve bir şey yeme. Yani su içebilirsin, çay içebilirsin, kahve içebilirsin ama kalorili hiçbir şey yok. En azından belli bir saate kadar. Ama ben yapamam, ben aç kalamam diyorsan tüm güne de yayabilirsin. Hani bir sıkıntı yok. Ben sabah kalkar kalkmaz kahvaltı etmeyi sevmiyorum. Hemen aç olmuyorum. Ekstra 3-4 saat aç kalmak da beni zorlamıyor. O yüzden de yapıyorum. Tercih tamamen sana kalmış. İkincisi su tüketimi. Su içmek vücuttaki toksik maddelerin atılımı için ve yağ yakımı için önemli. Yeterince su içmek metabolizmayı hızlandırır, iştahını azaltır. O yüzden diyet yaparken en büyük dostlarından biri su olacak. Günde en az 3 litre su içmelisin bak, en az. Ben sadece idmanda 1,5-2 litre arası su içiyorum. Oradan hesap et. Ayrıca su ödem atımı için de önemli. Yani yeterince su içmek cidden formunda fark yaratır. Üçüncüsü soğuk duş. İnanılmaz faydaları var. Sabahları 2-3 dakikalık bir soğuk duşla başlayabilirsin güne. Yine metabolizmayı hızlandırır, bağışıklık sistemini güçlendirir, kortizol seviyelerini düşüreceği için stresle daha iyi başa çıkarsın. Vücudun stres seviyelerini düşürür yani. Ayrıca cilt ve saç sağlığı için de önemli. Bence bu faydalar için ödenmesi gereken küçük bir bedel. Bak şu da çok iyi oluyor, aklında olsun. Benim şu an gittiğim salonda sauna yok ama geçenlerde arkadaşımla bir antrenman yapmıştık. Onun salonunda vardı. Bak güzel bir idman. Ardından 10 dakikalık bir sauna. Ondan sonra 2-3 dakikalık bir soğuk duş. Yani gerçekten harika. Mutlaka dene bu üçlü komboyu. Ve dördüncüsü uyku. Şimdi vücudumuzun biyolojik saatine göre bizim 12'de uyumuş olmamız gerekiyor. Bununla beraber 7-8 saat uyumak kas gelişimi ve yağ yakımı için en ideali. Büyüme hormonu yani growth hormonu ve testosteron lanet olsun ki uyurken salgılanıyor. Yani bir günde 24 saat var ve bunun 3'te birini uyuyarak geçirmek çok koyuyor bana ama maalesef durum bu. Daha iyi bir vücut istiyorsan uykuna da dikkat etmen lazım. Uyku cidden fark yaratıyor. Yani uyku dediğim gibi biraz zaman kaybı gibi geliyor bana ama iyi tarafından bakarsak yapması bedava, soğuk duş gibi. Yani yatıyorsun ve gelişiyorsun. Beşinci olarak da yağ yakımını destekleyecek supplementlerden bahsedebilirim. Birincisi kafein. Bence zaten kreatinle beraber en önemli supplement. Anlattığım her şey gibi yine metabolizmayı hızlandırır ve yağların enerji olarak kullanılmasını sağlar. İdmanda performansını da arttırır, yine bu da yağ yakımını destekler. Kahveden ve yeşil çaydan alabileceğin gibi kapsül formunda da alabilirsin kafeini. Aynı zamanda pre-workout'tan da alabilirsin. İkincisi L-karnitin. Yağ asitlerinin enerji olarak kullanılmasını sağlar. Yine yağ kaybını destekliyor. Antrenman öncesinde kullanabilirsin. Üçüncüsü CLA. Yine önemli. Vücutta yağ depolanmasını azaltarak yağ oksidasyonunu arttırır. Günde 2 veya 3 kapsül alabilirsin bunu da öğünler öncesi. Bu da yine yağ yakmanı kolaylaştıracaktır. Dördüncüsü de omega 3. Yani sadece yağ kaybı için değil, sağlık için genel olarak çok önemli. Bağışıklığını ve beyin sağlığını destekliyor. Beyin fonksiyonlarını destekliyor. Vücutta yeterli miktarda bulunursa tokluk hissi uyandırabilir. Bak bu da önemli. Eğer aç kalmaya dayanamıyorsan. Aynı şekilde ödem attırır ve yağ yakımını destekler. Evet. Şimdi bir laf vardır ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Onu biraz değiştirelim. Bana ne yediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Sen ne yersen olsun abi. Gidip saçma sapan fast food restoranlarına hayvan gibi para saçıyorsan, çünkü bir öğün yemek yemek dışarıda 300 lira falan olmuş galiba. Devamlı bok gibi yemekler yiyorsan kusura bakma kardeşim, bok çuvalı gibi gezersin yani. Ya bunu kabul et. Ya sen bir bok çuvalısın. Ve bunu kabul etmen kötü bir şey değil. Bunları eski kendime de söylüyorum ha bu arada. Bak ben de bir bok çuvalıydım kardeşim.
Ama bak artık değilim. Bunun hakkında bir şeyler yaptım ve artık değilim. Bu durumumdan kurtuldum. Ya bu kadar kötü bir durumdan kaçmayıp bunu kabullenirsen ve bunun hakkında bir şey yaparsan sen artık güçlü bir insansın demektir. Sorununla yüzleşmeyi tercih ettin. Zorlanmayı tercih ettin. Bunun hakkında bir şey yapmayı tercih ettin. Bu çok değerli bir şey bence. Ya spor salonunda şişko birini görürsem düzenli olarak ve gerçekten delikanlı gibi gelip antrenman yapıyorsa ben o adama saygı duyarım abi. Onunla dalga geçemem yani. Ancak yardımcı olabilirim. Bu arada böyle tiplerle dalga geçiyorsan sen adam değilsin kardeşim. Atıyorum hareketi yanlış mı yapıyor? Komik mi gözüküyor? İçinden dalga geçme. Git yardım etmeyi dene. Bir şey kaybetmezsin. Ama yok ben vücudumla barışığım, yok ben böyle mutluyum diyenler. Sen bir yalancısın a**ına koyayım. Ya mutlu falan değilsin yani. Kimse şişko olmak istemez. Kimse bunu istemez abi. Hiç şöyle bir şey duydun mu şişko birinden? Ulan iki kat çıktım ne güzel de tıkandım be. Ne güzel nefes alamıyorum harika. <laughs> Hiç duydun mu? Bir kişi yemeği sevebilir, yemek yemeyi sevebilir. Aynı eski ben gibi. Ama kimse kilolu olmayı sevmez. Yok ben vücudumla barışığım, yok öyle. Bunlar yemek yemeye devam edebilmek için bahane. Sen vücudunla barışıksın da vücudun seninle barışık mı acaba? Hiç bunu düşündün mü? Bak hayatta ilk izlenim her zaman önemlidir. Yeni biriyle tanıştığında, bir etkinliğe, bir toplantıya gittiğinde insanlar saliseler içinde senin hakkında ön yargılara sahip olurlar. Eğer sen iyi bir vücuda sahip olursan 1-0 önde başlarsın bütün ilişkilerine. Çünkü karşındaki kişiye direkt olarak şu mesajı vermiş oluyorsun. Bu adam fit görünüyor. Demek ki disiplinli ve çalışkan biri. Zorlanmaktan korkmuyor. Karşındaki insana bu düşünceyi aşılayabilmek çok önemli. O yüzden bu yola girersen evet zor ama buna değer. İzlediğin için teşekkür ederim dostum. Umarım anlattıklarımın sana faydası olur. Eğer spor yapmıyorsan umarım aramıza dahil olursun. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerini paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.